Merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün sizlere sınırsız diamond makinesini yapmayı öğreteceğim. Bize gerekli olan malzemeler toprak, kızıltaş meşalesi, yapışkan piston, kızıltaş, elmas blok ve dokuz tane elmas. dokuz tane elmas aslında işe yaramıyor. Elmas blok yapmamız için yarıyor. Onu göstereyim hemen. Çalışma masası alalım hemen. dokuz tane neyin işe yarıyor işte. Şu şekilde yapıyoruz yani. Ha böyle elmas blok oluyor işte. Her neyse, o bu önemli değil. Arkadaşlar iki tane toprağı şu şekilde karşılıklı koyuyoruz ve bunların önlerine bir dakika, evet, bir dakika. Tamam. Önlerine ve arkalarına kızıltaş meşalesi yerleştiriyoruz ve şu aralara yerleştirdikten sonra şu şekilde yaptığımız zaman yanıp sönecektir bu. Ee, bir tane daha getirelim ve şuraya yapışkan pistonu bu tarafa bakacak şekilde yaptığımız zaman gördüğünüz gibi ee, yapışkan piston ileri geri ileri geri hareket edecektir. Şimdilik burayı kıralım. Ee, şuraya elmas bloğu yerleştirelim. Bu hareket ederken araya toprak sıkıştırdığınız zaman bu elmas blok çoğalacaktır. Deneyelim bakın. Bakın. Evet, başlıyoruz. Olmadı. Pardon beyler, olmadı. Tekrar deniyoruz. Olmadı. Şimdilik şuraya bir daha kır. Heh, şimdi oldu. Olmuyor. Çok zor. Araya toprağa denk getirdiğin zaman çoğalıyor bu. Gördüğünüz gibi bakın iki tane oldu. Gördüğünüz gibi çoğalıyor arkadaşlar. Bu kadar basit bir makine. Yani gerçekten çok basit. Yani tavsiye ederim arkadaşlar. Sağlığınızla kalın.